4 tane 8/0 boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. 3 tane 8/0 boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Aralara 11/0 boncuk yerleştiriyorum.
Bir boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir tane 11/0 boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Üst kısma boncuğumu şu şekilde oturttum. Hemen üstteki boncuğumdan geçiyorum. Ve şöyle tam ortaya boncuğumu yerleştiriyorum. Bu boncuğumdan geçiyorum. Tekrar boncuğumun içinden geçiyorum. Yan taraftaki boncuğumdan çıkıyorum. Aynı şekilde bir tane de bu ortaya boncuk yerleştireceğim. 11/0 boncuğumu aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Hemen üstteki boncuğumdan geçiyorum. Şöyle tam ortaya getiriyorum ve bu boncuğumdan geçiyorum. Tekrar boncuğumun içinden geçiyorum ve alt boncuğumdan çıkıyorum. Fazlalık ipimi kesiyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturacağım. 5 tane 11/0 boncuk aldım. Karşı taraftaki boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden dolaşıp bir tur daha boncuklarımdan geçeceğim.
İki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum ve bu taraftaki boncuklarımdan iniyorum. Alttaki boncuğuma ilerliyorum. Ve işimi bu tarafa çeviriyorum. Bikon 8-0 boncuk bikon aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum ve bir sonraki 8-0 boncuğuma ilerliyorum. Bikon 8-0 boncuk aldım. Bir önceki bikonumdan ve alttaki 8-0 boncuğumdan geçiyorum. Üstteki bikonumdan çıkıyorum. 8-0 boncuğuma ilerliyorum. 3 tane 8-0 boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk yukarıya çıkıyorum. 2 tane 8-0 boncuk aldım. Alttaki boncuğumdan geçiyorum. Ve yan taraftaki boncuğuma çıkıyorum. 2 tane dörtlü grubumu oluşturdum. Aralara birer tane 11-0 boncuk yerleştiriyorum. Bir boncuk alıyorum. Çıkmış olduğum boncuğuma çaprazlıyorum. Hemen üstteki boncuğumdan geçiyorum. Boncuğumu ortaya yerleştiriyorum ve karşı taraftaki boncuğumdan geçiyorum. Tekrar orta boncuğumdan geçiyorum.
Ve bu boncuğumdan tekrar çıkıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Aynı ortaya yaptığım boncuğu buraya da yerleştiriyorum. Bikon 8/0 boncuk bikon aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuklarımdan ilerliyorum. Ve bir sonraki 8/0 boncuğuma geliyorum. Bir bikon 8/0 boncuk aldım. Bir önceki bikonumdan ve alttaki 8/0 boncuğumdan geçiyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Ben bilek ölçü boyuna kadar işimi yaptım ve geldim. İşimiz gayet basit arkadaşlar. Şimdi buraya da boncuktan halkamızı oluşturalım. 5 tane 11/0 boncuğumu aldım ve bir sonraki 8/0 boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden bir tur daha geçiyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumdan atlıyorum ve diğer boncuklarımdan ilerliyorum. Bu şekilde bu tarafında boncuktan halkasını oluşturdum. Boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamasını takacağız.
Kapamamızı takalım. Kapamamızı da taktık. Yapımı gayet kolay. Her rengini çalışabileceğiniz bir model. Bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.